Herkese merhabalar sevgili dostlar. üç Mart Pazar günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. dokuz koşulu bir programın olduğu e, yarış e, günü olacak İzmir'de. Pazar günü eğer gidebiliyorsanız İzmir Hipodromu'na ve tabi Adana'da da akşam yarışı var. E, gidebiliyorsanız gidebilirsiniz. E, tavsiye ederim. İzmir'de özellikle e, gayet güzel bir e, hava olacağını da düşünüyorum. E, böyle bir durumda e, gayet keyifli bir ortam olacaktır diye tahmin ediyoruz arkadaşlar yarış programında. Evet, Adana tahminleri de yayında seyredebilirsiniz arkadaşlar. altı koşu var. Bir tane banko verdik. Kanalımıza abone değilsek abone olalım. Hemen aşağıda videonun altında ismimin yanında abone ol e, tuşu var. Hemen onun yanında yine katıl üyeliği, e, teşekkürler butonu. Bunlar destek için yapabileceğiniz şeyler ve videoyu da beğenirseniz sevinirim. Saat ikide ilk yarış arkadaşlar. on beş handikap dört yaşlı Arap atları bin dokuz yüz metre kum pist yarışı olacak. E, sekiz safkanın e, start alacağı bir yarış olacak ilk koşu. Burada açıkçası ben size şöyle söyleyeyim. Benim e, bir tane favorim var. E, bu atı alternatif tek vereceğim. Ardından da e, tabii e, yine oyunumuzu geliştireceğiz arkadaşlar. Favorimiz, alternatif tekimiz bir numara Uzuntay. Son yarış sentetik pist, evet bir beşincilik ama bu atın ben kumda daha iyi olduğu kanaatindeyim. Hoş, bu sene hem sentetikte hem kum, kumda yarış kazanmışlığı var. Yani e, her şey olabilir ve bir numara Uzuntay bu grupta net bir şekilde favori. Mert Uyar'la birlikte aprantisiyle elli yedi buçuk kiloda koşacak. E, burada açıkçası bir numara alternatif tek olur. Gelelim işin diğer boyutuna. Alternatif tek değerlendirmeyecek arkadaşlarımız iki numara Oğlum Yunus, İbrahim Sefa Söğüt'le birlikte yazılması gereken bir isim. Onur Yıldız'ı üç numara Hastarkan yazılması gereken bir isim. Ve tabii bir tane de e, burada sizlere potansiyel bir sürpriz e, tavsiyesinde bulunacağım arkadaşlar. altı numara Benekli e, daha evvelden elde ettiği bir derece, bakın burada iki on sekiz kırk bir e, grup içerisinde dikkat çeken bir e, derece. Verdiğimiz Hastarkan'ın haricinde e, en hızlı dereceye sahip olduğunu görüyorsunuz ve elli kiloda fark yaratabilir. Her ne kadar son yarış performansı kötü olsa da tabelaları mevcut arkadaşlar bu atın bu yıl içerisinde, e, buna dikkat etmekte fayda görüyorum. bir iki üç altı şeklinde bir sıralamamız var. bir numara alternatif tek olabilir. İkinci koşu saat iki buçukta Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin dört yüzde kum piste çıkıyorlar arkadaşlar. Mustafa Çiçek'le birlikte üç numara Henayır bu koşudaki favori göstereceğimiz safkandır. Fakat e, şunu da belirtmekte fayda görüyorum. Şimdi bakın e, bunu bir göstermem lazım. iki bin yirmi üç yılında elde ettiği dereceyi görüyorsunuz burada. Yani şu sekizinciliği var ya arkadaşlar. E, üç numaralı safkanın sekizinciliği. O yarışta elde ettiği derece bu. Yani at bu dereceden çok çok daha iyi bir derecede bu yarışı bitirecek. Bunda hiçbir şüphemiz yok. O yüzden ben bu koşuda üç numara Henayır'ı size İlk altılı için banko tek olarak veriyorum. Çünkü grup gerçekten çok müsait. E, son yarışlarında bakın dikkat ederseniz tabela yapmadıklarını görüyorsunuz rakip safkanların. Ve aynı zamanda da yakın dönemde de neredeyse birçoğunun tabelası yok. Hani şurada bir beşincilik görüyorum sekiz numara Ultra Beril'de. Onun dışında hani yakın dönemde tabela gör, göremiyoruz gördüğünüz gibi. E, o yüzden ben üç numara Henayir'i burada e, arkadaşlar tek olarak bıraktım. Banko tek olarak yorumluyorum grup içerisinde. Dediğim gibi bu derece geçen yılki derece iki bin yirmi üçten kalma o sekizincilik ilk yarış. İlk yarışın günahı olmaz. Bu at burada çok daha iyi bir derece yapacaktır. üç numara arkadaşlar tek. Üçüncü koşu üç, e, saat üçte koşulacak beş safkanın iştirak edeceği bir mücadele. Şimdi burada şart beş düzeyinde üç yaşlı İngilizleri iki bin metrede kum pistte izleyeceğiz. Arkadaşlar burada garantiye gideceğim. Şöyle söyleyeyim, bir kere tabii üç numara Yurtbaşı ve bir numara Birdwood arasında bir mücadele olacak. Öyle gözüküyor. Ama zorlarsa Can Encan da zorlayabilir. Ben o yüzden bir iki üç yapalım. Sağlam olsun, garanti olsun diyorum. bir iki üç garanti oyundur arkadaşlar. dört ve beş numaralı safkanların gelme ihtimalini pek görmüyoruz. Yani milyonda bir tarzı bir e, durum gibi oluyor. Ee, burada bir iki üç arkadaşlar e, burayı almamıza yeter ve garanti olur. O yüzden bir iki üçü tavsiye ediyorum. E, gözünüz kapalı bir şekilde bekleyebilirsiniz yarış sonucunu bir iki üç yaparsanız burayı. Çok fazla bir detay yok, geçiyorum bu yarışı. Dördüncü koşu saat üç buçukta meydan dişi üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar ikinci altılı burada başlıyor. on safkanın mücadelesi olacak. Ee, uzun arayla gelen bir Devote e, şey var. E, Run Like the Wind var arkadaşlar. dokuz numaralı safkan Vedat Abiş'le birlikte uzun bir arayla geliyor. yüz bir günlük bir arası var. Fakat yine de oyunumuzda yer vereceğiz bilginize. Önceliğimiz değil ama yer vereceğiz, onu söyleyeyim. E, onu belirtmek istedim. Bir numara Devoted Dream favorimiz Nevzat Avcı ile birlikte. E, ve hemen ardından arkadaşlar ikinci at önerimiz Özcan Yıldırım'la birlikte Maria Queen beş numaradır. Üçüncü at önerimiz her ne kadar uzun arası olsa da dokuz numara Run Like the Wind'tir arkadaşlar. Yani bir, beş, dokuz, üç safkanlı bir oyun tavsiyemiz var. Geniş kupon için sadece bir tane at söyleyeceğim. Hışman Çizik'te altı numara Melek Ağa. E, birazcık şansı az ama e, olmaz değil. Yani olabilir bir durumda gözüküyor safkan. O yüzden de oyuna dahil edebileceğimizi öngördük bu yarışta arkadaşlar. Beşinci koşu saat dörtte koşulacak. on dört handikap düzeyinde dört yukarı Arap atlarının bin altı yüz metrede kum pist yarışını izleyeceğiz. Arkadaşlar burada on üç adet safkan start alıyor. Burada amcamın safkanı üç numara Sedoş Can da var ki bu atı da önereceğim size. Fakat bir sıralamayla e, gitmek gerekiyor. Onu da belirteyim. Ve e, benim bu yarışta favori olarak göstereceğim isim de yine Sedoş Can olacak. üç numaralı safkan Ali Can İnci ile izliyoruz. Bu safkanı on yedi gün evvel son yarıştaki ikinciliğiyle birlikte tekrardan rüştünü ispatlamış diyebiliriz hani bir tabir gereği. Ve tabii iki numara Almatakaya çok iddialı. üç yarıştır ikinci kalıyor. dokuz gün evvel en son start aldı. Bu atı da kesinlikle ayırmadan Sedoş Can'la birlikte yazmalıyız. Ve Nevzat Avcı ile altı numara Fırat'ın Öfkesi. O da dokuz gün evvel ikincilik ve son üç yarışlık üst üste iyi performanslarıyla dikkat çeken bir safkan. Onu da belirtmekte fayda görüyorum. Başka bir isim burada tavsiye etmiyorum. üç iki altı şeklinde üç safkanlı bir oyunla geçmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Burayı Sedoşcan, Alma Atakaya, Fırat'ın Öfkesi şeklinde oyunumuzu planladığımızı belirtmek istiyorum. Altıncı koşu Ethem Menderes koşusu, grup iki düzeyinde dört yukarı Arapların bin dokuz yüz metrede kum pistte koşacakları bir yarış. Bu yarış eskiden çim koşuluyordu diye hatırlıyorum. bin yedi yüz çim olabilir. Ee, yedi safkanın iştirak edeceği bir yarış. Bombacan'la Kardeşcan'ı ekür olarak görüyoruz. Ekürlerin performansı çok önemli olacak bu yarışta. E, fakat tabii e, yani Kardeşcan eski performansını bir türlü gösteremiyor. Bombacan da e, son yarış e, açıkçası bizi yanılttı diyebilirim. E, tabii burası günün en kritik koşusu arkadaşlar. Burada Seçerhan bir hafta evvel kazanmış bir isim. E, Rüzgar Dahan son yarış ikinci kalsa da hala bir galibiyet ihtimali bulunan bir safkan. Ve Pıtır yarış gördü on gün evvel. Yani burada inanılmaz bir çok bilinmeyenli denklem denir bu durumu arkadaşlar. Birçok ihtimalin gerçekleşme durumu söz konusu ve Havza Aslanı on yedi gün evvel kazanmıştı. Biz de orada Havza Aslanı'nı da yine değerlendirmeye almıştık. Yine böyle bir yarışta arkadaşlar hem Kardeşler hem Havza Aslanı hem Rüzgar'dan. Ee, yani bu tarz atlar bir arada start aldığında birbirlerini geçebilir durumdalar. O yüzden ben burada sizlere garanti bir oyun tavsiye edeceğim. Sıralama olarak vermiyorum. Bu atların hepsini yazın diyorum arkadaşlar söyleyeceklerimi. iki numara Darlo'yu dışında yazıyoruz arkadaşlar. üç Havza Aslanı, dört Kardeşcan, beş Pıtır, altı Rüzgardahan, yedi Seçerhan, beş Safkan'la burayı geçiyoruz. Çünkü burada eğer tek atmaya yeltenirsek risk alırız. Eğer beş atı yazmazsak verdiğim beş atı e, o zaman da yine risk almış oluruz. Ben burayı risksiz bir şekilde geçmeniz gerektiği kanaatindeyim arkadaşlar. İlk altılıda zaten tekimiz vardı. İkinci altılı için de tekimizi vereceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi. Burada garanti size oyun öneriyorum. Çünkü bu atların hepsi gelebilir verdiklerimin. Onun için dikkatli olmakta fayda görüyorum. Yedinci koşu saat beşte kısa vade altı dişilere mahsus bir yarış olacak arkadaşlar. dört yukarı İngilizleri iki bin yüz metrede kum pistte seyredeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda altı safkan koşacak ve bu yarış için arkadaşlar sizlere favori olarak göstereceğimiz safkan Onur Yıldız'da bir numara Ada Kızı olacak. yirmi bir gün evvel son yarış üçüncü tamamlayan safkan bir önceki yarışında üçüncü kalmıştı. Ben açıkçası bu yarışta Ada Kızı'nın kazanma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Onu belirteyim. Ee, tabii Queen Akarca, No Heart ve Super Sweet bu grupta var olan e, risk ve tehlike teşkil eden safkanlar diyebiliriz. Diomedea da biraz zorlayabilir tabii ki son yarışları itibariyle son iki yarıştır iyi performans sergiliyor. E, böyle bir grupta yapılması gerekeni size şöyle izah edeceğim. E, ben burayı küçük kupon ve geniş kupon olarak ayıracağım. Küçük kupon için e, burayı üç at, geniş kupon için beş at şeklinde ayarladım. Ve tercihim şudur. E, sıralama olarak söylüyorum şimdi. bir numara, iki numara, beş numara, Bu arkadaşlar bizim size küçük kuponumuzdur. altı ve e, dördü de ilave ederseniz geniş kupona çıkmış olursunuz. üç at ya da beş at diyoruz. Şimdi gelelim sekizinci koşu beş buçukta koşulacak. Şart beş düzeyinde bir yarış arkadaşlar. dört yukarı Arap atlarını izleyeceğimiz bin dört yüz metre kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu yarışta yedi safkan start alıyor. Fazla e, lafı uzatmaya gerek yok. Burada direkt tercihimi belirteceğim ve geçeceğim. Arkadaşlar ben bu yarışta bir ismi tek geçeceğim. Aklınıza üç tane safkan geldiğini düşünüyorum. Rock Iron, Taçsız Kral ve Gökçe Star. Bunlardan birisini tek geçmemi bekliyorsunuz muhtemelen ki öyle olacak zaten. Ben arkadaşlar son yarıştaki performansı ve dinlenme aralığını göz önünde bulundurarak dört numara Gökçe Star'ı Gökhan Gökçe ile birlikte tek olarak vereceğim. on gün evvel ikinci olmuştu safkan. Açıkçası Rock Iron'ı düşünmedim değil ama dört gün evvel start alması, sentetik pistte koşmuş olması haliyle sentetik demek bir de yol gelecek demek yani en nihayetinde. Hani yol gelecek, dinlenme aralığı yok fazla. Birazcık daha işi zor gözüküyor. Tabii Rock Iron kaliteli bir karakterli bir safkan, yani her türlü bir tehdit unsuru yaratacaktır yarış içerisinde ama dış startta da en dışı alamamış ve en dışı kapmış bir Gökçe Star, on gün aralı bir Gökçe Star burada çok daha avantajlı. Bu yüzden dört numarayı tek bıraktım. Tabii ki her zaman her ihtimal vardır yarışlarda. Bu, bunlar en nihayetinde canlı hayvanlar. Her olasılığa açık olmamız lazım ama bir anlamda da risk alacağız ve biz dört numara Gökçe Star'ı tek atarak burada makul bir risk aldığımızı düşünüyorum arkadaşlar. dokuzuncu koşu son yarış saat altıda on dört handikap dört yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bu yarışta on dört safkanı izleyeceğiz. Tercihimiz şöyledir. Ee, sıralama vereceğim arkadaşlar. üç numara Coco Jumbo. Bu atın geçen yılki performansı şu andaki bu seneki başlangıcından çok daha iyi. Ee, ama bu sene de tabelalarla başladı. Normaldir şartların e, biliyorsunuz ki dolma durumu söz konusu değil şu anda. Şartlar daha dolmadı. Birçok iyi safkan şart yarışı koşuyor ve haliyle bu atlara pek fazla şey olmuyor. Fakat burada bir handikap yarışında daha e, iyi bir grupta kendi handikapını gösterebileceği bir yarışta e, start alıyor safkan. O yüzden de ben üç numara Coco Jumbo ile başladım. iki numara Maysan Lark, Özcan Yıldırım idaresindeki safkan. Son yarış performansı kötü olabilir ama bu yıl içerisinde galibiyeti de var. Safkan'dan iyi bir yarış bekliyorum. E tabi haliyle devam edeceğim arkadaşlar. Burada Halil Kaplan'la Sound of the Nature. Sound of Nature'a baktığımızda yirmi üç gün evvel ilk kez kumda beşinciliği var. Tabi kumda daha iyi performans sergileyebilir mi sergileyemez mi soru işareti. Ancak ben yine de bu ata bu yarış için bir şans verilmesi gerektiği kanaatindeyim. Kuponu genişletirken de arkadaşlar Muhammed Mirbilgin'de dört numara Botman ve Mustafa Çiçek'le birlikte sekiz numara Patriot'u tavsiye edeceğim. Bu iki safkanın da baktığımızda yine şansı olabileceğini e, düşündüm arkadaşlar bu yarışta. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer videomuz yayındadır. Kanala abone olup videoyu beğenelim. Katıl üyesi olalım. Teşekkürler butonundan destek olalım. Adana tahminleri altı koşul program seyredelim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.